Değerli Tespit T V izleyicileri, herkese merhabalar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Ramazan ayında size hukuk anlatmayacağımı, onun yerine daha dinlendirici anılarımı anlatacağımı belirtmiştim. Bu hafta sizlere meslekte yaşadığım ilginç anılarımı anlatacağım. Şimdi ihraç edilen e, yargıçların yaptıkları hakimlik ile şimdi yapılan hakimliği de, de karşılaştırmış olursunuz. Ee, Eskişehir'de iki bin on üç yılında e, sulh ceza hakimi iken e, duruşma günü baktım e, altı yedi tane teyze, çarşaflı, başörtülü, şeyli böyle yaşlı e, kadınlar geldi. E, dördü davacı, dördü de yedi sekiz kadar. Yani bir kısmı davalı, bir kısmı davacı. İşte ceza davası, yaralama, darp, tehdit, hakaret, bir sürü suç var. Bu teyzeleri karşımda görünce böyle önce tebessüm ettim. Ee, olayın yani hallerine üzüldüm daha doğrusu. Niye kavga edersiniz dedim kendi içimden. Çünkü dosyayı da okumuştum az buçuk e, olayı bildiğim için. Tarafları dinledim. Ee, olay şundan kaynaklanmış. Davacılardan bir e, davalı kişi iddiaya göre gelip kömürünü alıp götürmüş. İki torba kömür alıp götürmüş. E, bu kişi de her cuma akşamı e, Eskişehir'de bulundukları mahallede, Muttalip mahallesi galiba, öyle hatırlıyorum. Orada cami hocasının evine sohbete gidiyorlar. Cami hocasının evinde o kömürünü çaldığından kuşkulandığı kişiyi görünce bu sefer direkt e, kadının üzerine saldırıp saçını başını yolmaya başlıyor. Sen benim kömürümü nasıl çalarsın diye. Yani benim gülmem neye geldi? Dedim ki e, onları dinledikten sonra ya dedim hiç mi hiç mi şey yapmadınız? Hiç mi hocadan haya etmediniz? Yani insan bir utanır. Burası hocanın evi, bir sohbet bir bitsin der insan. O bir dışarıda insan kavga eder. Böyle insan görür görmez hemen gidip şey yapar mı? Yani olay komik. Cehalet ürünü bir şey. İnsan onlara da üzülüyor. Yani e, to, bir torba kömür tutsa kaç para eder? E, ondan sonra orada saç baş birbirlerine girmişler. yedi sekiz tane kişi olmuş sanık, karşılıklı şey. E, müşteki sanık olmuşlar. O ondan davacı, ondan müşteki.
Şimdi kanunlara göre e, ben e, normalde hapis cezası diyor. Kadınlara kolay kolay hapis cezası vermem. Yani ka- kadınları bırak, erkekleri bile kolay kolay vermezdim. Ailesini mutlaka, çoluk çocuğunu sorardım. Evli ve çocukluysa e, başka yaptırımlar uygulardım. Onu biraz sonra söyleyeceğim nasıl bir yaptırım uyguladığımı. E, şimdi benim derdim e, hapsi paraya çevirsem o da çok tutar. E, paraya çevirsem en az beş on bin lira para tutar. Bunların neredeyse hepsi ev hanımı. Bu sefer kocaları dövecek bunları. Dinledikten sonra dedim ki bakın, dedim var mısınız? Dedim gelin sizi, gelin barışın. Ee, şimdi bunları paraya çevirsem bile şu kadar para tutar. Taksit yapsam yine sıkıntı olur. Gitseniz bu sefer kocalarınızla kavga edeceksiniz. Ee, barışırsanız size ceza vermeyeceğim dedim. Çünkü çoğu şikayete tabi suçlardı. Şikayete tabi olmayan e, şeylerde de e, inisiyatif kullanıp e, beraat verecektim. Çünkü onları hapse atmak veya cezalandırmak e, adalet değil, tam tersine daha çok husumeti arttırırdı. İşin ucunun pahalı olduğunu anlayınca e, iyi tamam dediler. Çünkü para paraya da çevirsem bir sürü para tutuyor. Dedim hadi bakalım e, oradaki e, sanıklardan en suçlu olana, gidip o kömür çalana. Dedim özür dile bakayım, bir öp büyüklerin elini, büyüklerin elini öp. Siz de yanaklarınızdan öpün, barışın, helalleşin dedim. Böyle şey yapmayın, bir daha da böyle bir şey yapmayın. Ee, komşusunuz vesaire nasihat ettim onlara. Mübaşirime de git içeriden dedim kolonya şeker getir. Barıştıkları için kolonya şeker de dağıttım onlara. Dedim bakın ama sizi size e, şunu da söyleyeyim. Buradan çıktıktan sonra sakın gidip kavga etmeyin. Yani hakimi nasıl olsa cezadan yırtık deyip gidip kavga etmeyin. Onun takipçisi olacağım. Bayramda dedim gelip ziyaret edeceğim. Bakalım şeyiniz devam ediyor mu? Barışınız devam ediyor mu diye. Ee, avukatı e, bir mübaşir vasıtasıyla birisinin de telefonunu almıştım. Ee, bayramda hakikaten aradım. Aradım, hanımla bir, bir kutu çikolata yapıp ziyaretlerine gidecektim. Ee, kadın çok sevindi ama çarşıdayız dedi hakim bey. Ee, memnun oluruz. Ee, yoksa başka üstüne dediler. E, gidemedik. Fakat e, bunu bu olay bir şekilde medyaya yayıldı. E, gazeteciler gidip olayı araştırıp haber yapmak istediler.
Olay yerine gittiklerinde o mahalleye demişler ki sakın kurcalama demiş. Bu aile neredeyse kırk yıldır kavgalı. Yani Allah korumuş, bunlar e, cinayet çıkar. Yani e, bunlar barışmasalardı cinayet çıkacaktı bunlardan diye haber yapma demişler. E, Allah'a şükür iyi e, barış içerisinde olduklarını duyunca sevindim. Bu birinci olay değerli dostlar. E, diğer ikinci bir anım, görev yaptığım yerde bazen aileler kavga ederdi, karı koca. Şimdi e, kadını korumak amacıyla kanunda deniyor ki şikayet geri alınsa bile e, dava düşmez. Şayet erkek, daha erkek veya kadın taraflardan biri birisine şiddet uygulamışsa e, şikayetçi olduktan sonra gidip şikayetini geri alması kamu davasını düşürmüyor. Fakat e, kanunda böyle yazılı olduğu halde gerçek hayatta durum farklı. Şimdi bir sürü birçok kadın e, öfkeyle gidip karakola gidip şikayet ediyor. Daha sonra barışıyorlar, e, hayatlarına devam ediyorlar. İşin bu boyuta varacağını düşünemiyorlar. Yani adlilik olacağını, e, ceza davası açılacağını düşünemiyorlar. E, mahkemede çok kişi bana hakim bey ceza verme, ceza verirseniz eşim bu sefer e, gelir daha çok döver beni. E, ya da barıştık, e, cezalandırırsanız bu sefer bizi cezalandırmış olacaksınız. Çünkü gerçekten de ekonomik durumlarına bakıyordum. Genelde fakir aileler kavga ediyordu. Ekonomik e, ekonomik sıkıntılardan. Yani zengin ailelerin böyle çok e, kavga ettiklerini nadir görürdüm. Yani olsa olsa miras kavgaları olur onların. O nedenle e, şimdi yasaya göre e, altı ay hapis veya üç bin T L para cezası vermeniz gerekiyor. Hafif bir iteleme bile olsa, böyle hafif bir el itelemesi veya terlik fırlatmışsınız. E, üç bin lira o tarihte iki bin on ikide düşünün, kaç yıl önce. üç bin lira para cezası verip on taksit yapsan asgari ücretli için çok para. Bu sefer her taksitte yine gidip hanımını dövecek. Ben de ne yapıyordum? Bakıyordum bu kişiler hakikaten barışmışlar mı? Barışmalarında samimi mi? Döven kişi kadın veya erkek sabıka kaydına bakıyordum. Sabıkası temiz, daha önceden benzer bir suç işlememişse, yani bunu meslek haline getirmemişse, zalim biri değilse ona bakardım. Ve barışmalarında samimi oldukları kanaatine getiriyor idiysem bir söz alırdım. Derdim erkeğe veya döven kişiye. Bazen kadın da dövebiliyor. Adam mesela bir olayda çok güçlü bir kadın vardı. Erkeği dövüyordu. Zayıf gariban bir erkekti. O da onu dövüyordu. Söz alıyordum. Bir daha eşine şiddet kullanmayacağına söz veriyor musun? Söz. Kayda geçiriyordum. Diyordum bak e, madem barıştınız, söz verdiniz, cezanı Bir buket eşe bir buket çiçek alma ve yemeğe götürme. Baş başa bir yemek yeme yaptırımına çeviriyordum. Diyordum eşini götüreceksin, güzel bir yemek ısmarlayacaksın, baş başa yemek yiyeceksiniz. Değerli dostlar, maalesef fakir aileler geçim derdi ve telaşesinden birbirlerine vakit ayıramıyorlar. Yani belki hayatlarında bir kere dışarıda lokantada baş başa yemek yemiş değiller. Birbirlerinin gözlerinin içine bakmış değiller. Ya da e, çiçek almamıştır eşine. Nişanlılık zamanında veya cicim aylarında almışsa ondan sonra hayat telaşesinden bir daha çiçek almamıştır. Ve faturaları bana getirin diyordum. Kontrol edeceğim bak. Buket çiçek alıp yemeğe götürdüğünüze ilişkin faturaları da getirin. Bu faturaları da alıyorduk. Ee, bu şekilde farklı yaptırımlar uyguluyordum. Başka bir olayda mesela bir vatandaş e, köpeğini köpeğinin zincirini e, kısa tutun, uzun tutmuş. Oradan geçen bir kadını e, oradan geçen bir ka- kadınlara saldırmış. Allah'tan e, zincirli olduğu için yani e, kadınlar kaçmış ama ciddi şekilde korkmuşlar tabii bu arada. E, bu şekilde hayvanını zapt edemeyen kişi veya tedbire aykırı bir şekilde başkalarına zarar veren kişi hapis cezası öngörülmüş. Bilemediniz para cezası. Şimdi bir baktım bu zincirini uzun tutan kişi fakir bir adam yine. Paraya çevirsem bu sefer çocuklarını cezalandırmış olacağım. Ee, hanımı cezalandırılmış olacak. Bunun da yaptırımını neye çevirdim? İşte e, A dört ebatındaki bir kağıda ben köpeğime sahip çıkamadığım için e, başkalarına zarar verdi, zincirini uzun tutun, başkalarına ceza verdi. Siz, siz olun, bu konuda duyarlı olun, benzer bir cezaya e, muhatap olmayın tarzında bir, o zaman daha böyle edebi bir şey e, yazdırıp e, yüz tane afişi Eskişehir'in en işlek caddesinde dağıtma yaptırımına çevirdim. E, en azından o konuda hem bir duyarlılık toplumda oluşur, hem bu cezayı vermek suret, para veya hapis vermek suretiyle aileyi cezalandırmamış olduk. Son, son anlatacağım e, ilginç kararlardan biri de bayağı medyada gündem oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu kararı yansıttı. Bu karardan dem vurdu.
Bir gün e, nöbetçiyken savcı bana bir çocuk gönderdi tutuklanmak üzere. on sekiz on dokuz yaşlarında bir çocuk. Daha doğrusu böyle çok çocuk arada sırada gelirdi de böyle üst üste gelince e, tutuklamadan önce yani e, ne için bu çocuklar suç işliyor acaba diye soruyordum çocuklara. Yani neden suç işlemişler? Acaba yani bir çocuk niye durduk yerde suç işler? Ee, bu gelen çocuğa çocuk mont gasp etmiş. Ee, mont çaldığı için savcı tutuklanmasını talep etti. Tabii Eskişehir çok soğuk olur. Bir insan mont niye çalar değerli dostlar? Üşüdüğü için mont çalar. Dedim ki niye niye çaldın? Niye gasp ettin? Efendim diyor, ben köprü altında kalıyorum. Gidecek bir yerim yok. Ee, sabaha kadar üşüdüm. O yüzden çalmak zorunda, yani gasp ettim. Dedim peki kalacak bir yerin yok mu? Niye köprü altında kalıyorsun? Bana on sekiz yaşına kadar yetiştirme yurdunda kaldığını, fakat on sekiz yaşına gelince de sokağa atıldığını söylüyor. Şaşırdım. Dedim peki hiç kalacak bir yerinin olacağını araştırmadılar mı? Yok efendim dedi. Var mı senden başka böyle köprü altında yatan? Olmaz mı dedi efendim. elli bazen iki yüz elli kişiyi buluyor. iki yüz elli kişiyi. Ben hakikaten dehşete kapıldım. iki yüz elli çocuk sokakta. Eskişehir'in ayazı da soğuğu, soğuğu da çok serttir. Vali inkar etti fakat daha sonra bir gazeteci ziyaretime geldi, dedi hakim bey hakikaten gittim. Baktım evet bu haber doğru. İnşaatlarda falan kalıyorlar. Ateş yakıyorlar. Yani çocuklar balli malli kullanıyorlar ve sokakta kaldıkları doğru. Bazıları da kız çocuğu. Dedim ki evladım dedim ben seni tutuklamayacağım fakat söz vereceksin bana bir daha böyle bir şey yapmayacağım, yapmayacaksın. Bunun yerine valiliğe git, belediyeye git, ihtiyacını söyle. Yani bu bir çözüm değil diye nasihat ettim ve e, kararda e, dedim ki asıl tutuklanması gereken bu çocukların kalacak yeri olmaksızın sokağa salan kişiler, devlet yetkilileri veya geceleyin dışarıya çıkıp Hazreti Ömer gibi acaba sokakta aç açıkta insan var mı yok mu diye araştırmayan normalde valilerin tutuklanması gerekir. Bunu yazmadım da şey olarak yazdım. Dedim sokak çocukları sorunu maalesef bilinen bir sorun. Bu olayımızda da anlaşıldığı üzere dedim. iki yüz elliye kadar çocuğun sokakta kaldığı, on sekiz yaşına gelince sokağa atıldığı, oysa bunların kalacak yerinin araştırılması gerektiğini, bu soruna e, tutuklamayla tutuklamanın çözüm olmadığı, e, bu sorunun ciddiyeti nedeniyle Cumhurbaşkanı, karar örneğinin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, ana muhalefet lideri ve mecliste grubu olan tüm parti liderlerine gönderilmesi şeklinde bir karar kurdum.
Ve bu karar takdir gördü fakat vali, Eskişehir valisinin kulağını çektikleri için rahatsız oldu. Basın açıklaması yaptı. Yine uyduruk şeyler klasik. Birisinden birisinden kendi pisliğinizi örtmek için en kolay şey ne? O dönemde moda olan şeyle o kişiyi suçlamak. O dönemde paralel modaydı. Kalktı dedi ki o hakim paralel bilmem ne saçma sapan zıvanalar şeyler söyledi. E, fakat gazeteciler gittiler baktılar hakikaten sokak çocukları olayı var maalesef. Köprü altında yatan çocuklar olayının gerçek olduğunu söylediler. Zalim yöneticiler hataların, daha doğrusu önce valiye yazı yazdım. Yani Cumhurbaşkanı'na yazmadan önce Eskişehir valisine yazı yazdım. Dedim bak böyle böyle bir durum var, tedbir alın. Tedbir alınmayıp ve bana da hiçbir cevap vermedi. Devam eden haftalarda yine böyle sokakta tutuklanmak için çocuklar gelince bu sefer Cumhurbaşkanı'na ve diğer parti liderlerine yazdım. Yani doğrudan direkt yazmadım. Vali efendi rahatsız oldu. Kulağını çekmişler. Ee, değerli dostlar, anılarım bu şekildeydi. Yani e, biz kürsüde görev yaparken insanları kolay kolay tutuklamazdım. Sadece kimleri tutuklardım? Azılı hırsızları. Mesela adam meslek haline getirmiş, sabıka kaydı gelir önümüze, mutlaka bakarım. Adam suçu meslek haline getirmiş. Bunları tutuklardım. Ya da zalimleri. Mesela adam birisine e, birisini gidip e, gasp ya da şey böyle bıçaklamış, öldüresiye dövmüş, onu, onu tutuklanır tabii böyle zalim insanlar. Onları tutuklardım. Ya da organize suç örgütleri, terör örgütleri, yani gerçek teröristler değil, yani şimdiki A K P'nin yaptığı gibi düşünce suçluları insanlar değil. Adam mesela bir Eskişehir'de yine bir çete vardı. Çek senet mafyası, haraç mafyası vesaire falan bilmem ne. Yani bu organize suç örgütleri tutuklanır. Fakat böyle ufak tefek şeylerde, ailelerde, kavga, basit olaylarda mutlaka e, babasını e, gelen kişiye aile durumunu sorardım, çocuktur sayısını vesaire. Çoluk çocukluysa kolay kolay tutuklamazdım. Hele kadınları, yani kadın yine bir maf, mafya lideri veya azılı bir suç, suçu ihtiyat edinen bir kadın değilse kolay kolay da bana denk gelmedi, tutuklamazdım. Ee, merhametliydik insanlara, dosyalarına git üç ay sonra gel dememek için cumartesi pazar dosyalarımızı alır, götürür evde çalışırdık. Rahatımızdan feragat ederdik. Ben sekiz saat uyuduğumu hatırlamıyorum meslekteyken. beş altı saat sabah namazından sonra yatmazdım. O saati değerlendirdim çünkü çocuklar uyanıncaya kadar birçok dosyaya bakardım. Onlar uyandıktan sonra da onlarla ilgilenirdim. Hafta sonu götür bir yere götürürdüm.
Anılarımız bu şekilde değerli dostlar. Tabii bu ihraç edilen hakimlerin en kötü bir ferdi olarak bir kişiyim. Diğer hakimlerin çok daha güzel özellikleri var. Onları anlatsanız zaten hayran kalırsınız. Bana bir e, yine bir hanımın yakını anlattı. Eşi zalim birisiydi. Bana yardımcı olacak birisi var mı diye söyledi. Nafaka vermiyor, dövüyor, bu şey yapıyor. E, boşanmışlar ama ona rağmen zulmediyor. E, ben de Antalya'da o zaman ismi Bilal Bey diye bir hakim galiba. Ona gönderdim. Kadın diyor gittim. Sordum adresini, e, mahkemeye gittim. Kaleme bakın dediler. Kaleme gittim. Dedim hakim beyi ziyarete, e, hakim Bilal Bey'i arıyorum. Orada oturan bir bay, kalemde oturan bir bay, buyurun dedi. Ne işiniz vardı? İşte bir dilekçe yazdıracaktım. Şöyle eşim zulmediyor. Dedi buyurun oturun. Yaza, yazalım dilekçenizi. Ee, oturdu yazdı o bay diyor. Sonra ben işim bittikten sonra kadın diyor. Ben hakim beyi arıyordum. Hakim beye gidecektim ama o dilekçesini yazan diyor ki benim, buyurun diyor. Yani kadına ben hakimim bile orada şey olmasın, korkmasın, çekinmesin, hakimim bile demiyor. Alıyor bir katip gibi yardımcı oluyor. Ben hakimim deyince diyor kadın diyor ben yığılıp kaldım. Yani çok kıpkırmızı oldum, utandım diyor. O kadar güzel bir insan. Ve bu insan maalesef bu on beş Temmuz kumpasında, zulmünde bu hakim, bu güzel insanı da ihraç ettiler değerli dostlar. Allah büyüktür. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın efendim.
Değerli dostlarım, size bir mahkeme kararından söz etmek isterim. Eskişehir birinci Sulh Ceza Hakimliği'nin verdiği bir karardan. Mahkemenin konusu nitelikli yağma suçundan suça sürüklenen çocuklar hakkında. Suça sürüklenen çocuklar huzura alınıyorlar. Çocuk Esirgeme Kurumu'nun yurdundan on sekiz yaşını doldurduktan sonra kapının önüne bırakılan çocuklarımız. Yargıç soruyor ve yargıca verilen cevap şu. on sekiz yaşına gelince kalacak yerimiz olup olmadığı sorulmadan bizi yurttan çıkarıyorlar. Yurdumuzun müdürü bize, ben sana on sekiz yaşına kadar bakarım. on sekiz yaşına gelince kapının önüne korum diyor. Yargıç düşünüyor.
Çocuğa acıyor, çocuklarımıza acıyor. Bu şekilde olan bir değil, iki değil, on değil, yüz değil. Binlerce çocuk var. Binlerce çocuk var. Sonunda şöyle bir karar veriyor. on sekiz yaşında yurttan çıkarılan bir kişinin gasp suçuna bulaştığı iddiası ile mahkememize alınan sayılı ifadede yetiştirme yurdunda kalan çocukların on sekiz yaşına geldiklerinde kalacak yerleri araştırılmaksızın sokağa atıldıkları, herhangi bir maddi gelir ve kalacak yeri olmayan bu kişilerin suç işleyebilecekleri, olayımızda ve sorgu için gönderilen evraktan da anlaşılacağından anayasamızın sosyal devlet ilkesi gereği bu toplumsal yaraya acil ve ivedi çözüm bulunması için iki bin on dört Taksim yetmiş sekiz sorgu sayılı zabıt ile bu sorgu zaptının A. Cumhurbaşkanlığına, B. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına, C. Başbakanlık makamına, D. Bu hassas ve trajik olayın çözümünde katkıları ve destekleri olması amacıyla ana muhalefet partisi ve mecliste grubu bulunan parti başkanlarına gönderilmesine karar verilmiştir diyor. Bizim Cumhuriyet tarihimizde karşılaştığımız ender yargı kararlarından birisidir. Çocuklarımız diyoruz, geleceğimiz diyoruz, umudumuz diyoruz. Türkiye'nin geleceği diyoruz çocuklarımız. Bir yargıcın feryadı mahkeme duvarlarının arasında yankılanıp ve son buluyor.
Eski Zonguldak hakimiyim. on beş Temmuz bahane edilerek tek satır savunma alınmaksızın ihraç edilen dört bin beş yüz hakimden birisiyim. Avukatlık yapma imkanım dahi elimizden alındı. Tarihte görülmemiş şekilde bir nevi bir soykırıma maruz kaldık. Fakat inanın bu süreçte illegal kararlara imza atan e, kürsüdeki hakimlerden çok daha fazla huzurluyum. Çünkü yastığa kafamı rahatça koyup e, gönül huzuruyla uyuyabiliyorum. Bu günlerin geçeceğine inanıyorum. Çünkü her sıkıntıdan sonra bir ferahlık vardır. Bir kapıyı kapatan bir yüzlerce kapıyı açar. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem.